Selamun aleyküm canlarım. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle fırına tavuk soslu tavuk süreceğim. İncikle kanat. Burada da patatesimi 1 kilodan biraz fazla patatesi bir güzel soydum, yıkadım, doğradım. Hazır ettim canlarım. Şöyle sizlere göstereyim. Bu da tavuk soslu olacak. Çok güzel oluyor. Çocuklar çok seviyor. Şimdi tuz, kimyon, kekik, kırmızı biber, karabiber. Bu bunun sosu. Tavuğun sosu da yine aynı. Kimyon, karabiber, kekik, kırmızı biber, tuz. İkisinin sosunu ayrı ayrı yaptım. Şimdi şöyle yağımızın birazını buna, şöyle yarımını da tavuğumuza ekleyelim. Baharatımızı şöyle canlarım. Öbür baharatımızı da şöyle tavuğumuzun içerisine ekleyelim. Bazen karışık yapıyorum. Şöyle yan tarafa, yan tarafına tavukları koyuyorum. Bugün şöyle çok yapmak istedim. Onun için ayrı yere koydum. Şimdi şöyle bardakta yoğurdum. Şimdi bunu 2 yemek kaşığı yoğurt. 2 yemek kaşığı da sizlere göstereyim. Aynısını da tavuğa ekliyorum. Şimdi bunları iyice karıştıracağım canlarım. Şurada bir tane patatesimiz kalmış. Onu da doğrayalım. Doğradığımı, yıkadığımı çekmedim. Çok uzun çekim oluyor, zorsunman diye canlarım. Şimdi bu sosumun hepsini bir arada karıştıracağım. Ha, sarımsak. Sarımsak eklenecek güllerim. Şimdi sarımsağımı koymamışım. Şimdi şöyle sarımsağımızı önceden soyup dolaba koymuştuk.
Babaanne ne yapıyor?
Tavuk soslu tavukla patates yapıyorum. Sen patates de çok seviyorsun.
Tavuğu da
Bugün ayrı ayrı yapacağım. Her zaman beraber yapıyordum. Şöyle yan tarafına onu koyuyordum. Bugün Senin için.
Kimin için yapıyorum babaanne?
<laughs> Kimin için? Bu yemeği de ablam çok seviyor. Şimdi bu sarımsağımızı da böyle koyalım.
Böyle sarımsağı böyle hazır koyduk, koyunca kolay oluyor. Şimdi bunu iyice karıştıralım. Şöyle salçamızla, yarısı biber salçası, yarısı domates salçası. Böyle sosumuzu iyice karıştıralım. Yusuf şu kolum neyse. Çek çocuğum. Ne yaptın?
Açık.
Açık olsun.
Oh, ne güzel oldu. Soğan da seviyorum arkadaşlar ben.
Bu salçayı yeni açtım. Çok kuvvetliymiş çocuğum. Bidonunu yeni köyden getirttirdim.
Evet.
Çok güzelmiş. Öbürlerini koyuyorduk, şey çıkmıyordu. Biraz çok oldu herhalde salçası. Şu öbüründen alırız. Salçanıza göre salçasını ayarlayın canlarım.
Ağız tadına göre mi?
Ha, baksana çok şeymiş, el yapımı. Bir arkadaştan aldıydım. Çok güzelmiş, Allah razı olsun. Şimdi hepsini böyle sosladıktan sonra şimdi şöyle yapalım.
Babaanne.
Heh.
He?
Bunları ortadan bölerek şöyle kenarlara dizelim canlarım. Bu çocuklar bunu kapış kapış yiyor. Sanki bir kızartma yapmışım. Sosu da güzel olunca hele. Şimdi bunu fırına süreceğim. Şöyle bir bardak su ekleyeceğim. Suyu yanıma almamışım. Şunu çekelim. Dur Yusuf. Şöyle. Şimdi bu tavuk soslumuza başlayalım. Salça çok şeymiş. Biraz biraz alayım. Heh. Şimdi buna da aynen sarımsak, yoğurt, aynı baharatları ekledim. Şöyle iyice karıştıralım. 2 yemek kaşığı yoğurt ona ekledim. 2 yemek kaşığı yoğurt da buna. Şöyle bunun yarısına da koyabilirsiniz tavuğu. Ben patatesi bugün çok yaptığım için ayrı ayrı yapmak istedim. Patates biraz çok çıtır çıtır yanacak. Ayrı yapayım dedim.
Tavuğa su eklemeyeceğiz ama patatese bir su bardağı su. Şimdi bu da oldu. Bunun ortasına da bir tane soğan eklerim.
Babaanne.
Şu soğanı da ona koyalım. Şöyle tadı kokusu çıksın. Şöyle canlarım. O mis gibi oldu. Şöyle sizlere göstereyim. Burada da patatesimiz. Şimdi ikisini de süreceğim.
Patates de güzel.
Pişsin. İkisi de güzel çocuğum.
Tavuk da güzel arkadaşlar.
Piştikten sonra görüşürüz. Allah'a emanet olun. Canlarım şöyle pilavımı pişirdim. Altını kapattım. Çok güzel oldu. Pilavın çekimini göstermedim. Burada da şöyle patatesimizi fırına sürdük. O kadar güzel oldu ki ışıktan şey gözüküyor. Şöyle pişti, çıtır çıtır oldu. Şimdi tavuğumuzu sürdüm. Tavuk pişiyor. Görüşürüz canlarım. Şöyle tavuğumuz da pişti, çıkarttık. Çok güzel oldu. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız.